Eğer rahmeti Rahman istersen, o Rahman'ın vedialarına ve senin hanendeki emanetlerine rahmet et.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hayırlı günler, hayırlı cumalar değerli dostlarımız. Hikmet Arayış'tan hoş geldiniz. Rabbimiz cumamızı, cuma günümüzü hayırlı eylesin. Cuma gününde daha ziyade hayırlar konuşmayı, hayırlar dinlemeyi ve Allah'ın emirlerine itaat konusunda gayretimizi, çabamızı biraz daha arttırmayı nasip eylesin inşallah. İnsan Allah'ın takdiriyle doğduğunda ilk olarak onun yanında anne babası hazır bulunuyor. Allah evladı, çocuğu anne babaya emanet ediyor. Ancak zamanla sanki durumlar değişiyor. Çocuk büyüyor, anneler daha da büyüyor ve artık anne baba yaşlandığında, çocuk hükmünü aldığında bu sefer anne baba çocuğa emanet edilir oluyor. Ve yine çocuk iken anne babaya emanet edilen kişiler ileride kendisi anne baba oluyor ve daha önce emanet iken emanet edilen konumunu alıyor. Kendi evlatlarını artık büyütür pozisyonunu alıyor. Allah'ın böyle insanı halden hale alması, emanet pozisyonundan emanet edilen pozisyonunu alması ve bu halin güzelliğini konuşacağız. Ve bu hallerde ne gibi hikmetler var, ne gibi güzellikler var. Bugün inşallah Cuma günü vesilesiyle Allah'ın bu imtihan üzerindeki muazzam takdirindeki hikmetleri, güzellikleri paylaşmaya gayret edeceğiz. Hocam hoş geldiniz. Cuma günümüz hayırlı olsun.
Allah razı olsun. Ben de sizin burada çalışan arkadaşlarımızın, bizi izleyenlerin, dinleyenlerin ve bütün mümin kardeşlerimizin Cuma gününü tebrik ediyorum. Cenab-ı Hak Cuma gününe kavuşmanın sevinciyle şükrümüzü, Allah'a şükrümüzü arttırmayı nasip eylesin.
Amin.
Cuma gününün farklı faziletlerle donatılması Cenab-ı Hakk'ın hikmetinin tezahürüdür, tecellisidir. O farklılığı müminin fark etmesi ve heyecanlanması da Allah'ın nimetidir. Nasıl ki bir meyvede farklı tat var, o tadı dilin fark etmesi de güzel, o meyvenin tadının farklı olması da güzel. İkisi de ayrı ayrı güzel. Meyvede farklı tat, dilde onu fark edecek bir cihaz var. İkisi de ayrı ayrı nimet. Cuma gününde farklı sırlar var. O farklı sırları fark edebilecek hassasiyet de kalplere konulmuş. Müminin, imanla nurlanmış müminin kalbi Cuma gününe girerken daha çok heyecanlanıyor. Daha çok seviniyor. Allah'ın farklı değer verdiği bir güne girmenin heyecanını mümin yaşıyor. Allah'ı unutanlar, ahireti unutanlar fark etmiyor. Perşembe, cuma, cumartesi, Ramazan ayı geliyor. Allah'ı unuttuğu müddetçe farkı fark etmiyorlar. Esasen Allah'ı unutanlar yaşadıklarının da farkında değiller bu dünyada. Ama mümin yaşamanın ne kadar büyük bir nimet olduğunu, günlerin içinde Cuma gününün ne kadar farklı sır ve güzellikler taşıdığını fark etmeye ve o farklı özellikleri fark edip değerlendirmeye çalışan bahtiyar insandır. Cenab-ı Hak Cuma gününün güzelliklerini, farklı güzelliklerini, farklı sırlarını anlamaya çalışarak bütün hayatın güzelliğini güzelce anlamaya çalışmayı hepimize nasip eylesin.
Amin. Hocam benim konuda anlayabildiğim insan hayatında insanın başına gelen üç önemli hali konuşacağız. Birincisi, insan ilk dünyaya geldiğinde anne babasına emanet ediliyor.
Evet.
Emanet konumunda. Daha sonra o aynı çocuklar bir süre sonra kendisi anne baba oluyor. Bu sefer çocuklar ona emanet ediliyor ve daha sonra daha ileride onun zamanında emanet edildiği anne babası çocuk hükmüne geçiyor, yaşlanıyor. Yine kendisine emanet ediliyor. Yine o çocuk emanet edilen konumuna alınıyor. Her birinde ne gibi hikmetler var, ne gibi manalar var ve oradaki doğru tavırlar diğer daha sonraki aşamalarda o insanlara ne gibi hayırlara vesile olur, onu konuşacağız inşallah.
İnşallah.
İlkinden başlayalım. Çocuğun yeni doğduğunda anne babasına emanet edilmesi ve birçok hayrı, birçok güzelliği anne babanın eliyle, onun vesilesiyle tatması, fark etmesi ve bu hali yaşamasında ne gibi hikmetler var?
Şöyle dua edelim mevzumuza girerken, Allah emanete hakkıyla riayet etmeye çalışmayı hepimize nasip eylesin.
Amin.
Çünkü müminin en önemli vazifelerinden birisi emanete riayettir. Müminun suresinin 8. Ayet kerimesinde emanetlerine ve ahitlerine riayet etmenin kurtuluşa eren müminlerin vasfı olduğu haber veriliyor. Emanetlere riayet. Bugün çocukları ve ana babayı konuşacağız. Yani çocuk ana babaya emanet, bir müddet sonra da ana baba çocuğa emanet ediliyor. Bundaki sırrı inşallah konuşacağız. Aynı şekilde Me'aric suresinin 32. ayet kerimesinde de yine müminlerin vasıflarından birisi olarak emanetlerine ve ahitlerine verdikleri söze riayet etmeleri olduğu haber veriliyor. O halde emanete Riayet etmek çok önemli vazifemiz. Kurtuluşa ermek için emanetlere riayet etmeye dikkat etmemiz gerekiyor. Burasını hatırlayarak mevzumuza girelim istiyorum. Şimdi anne babaya çocuğun emanet edilmesi, daha sonra da çocuklara anne babalar yaşlanırsa bu dünyada emanet edilmesinde çok sırlar var elbette. Hatırıma şöyle misal geldi.
Buyurun.
Mesela ağacın meyvesi oluyor. Yani bir bakıma meyve ağaca emanet ediliyor gibi. Cenab-ı Hak ağacın üzerinde o meyveyi yaratarak bir bakıma meyve ağaca emanet edilmiş, oraya takılmış, onun dal denen ellerine verilmiş oluyor. Fakat daha sonra Cenab-ı Hak devirleri, dönemleri değiştiriyor. Bu defa ağacın başka bir bahçede, başka bir zamanda varlığını devam ettirmesi o meyve vesilesiyle yapılıyor. Bu defa sanki ağaç meyveye emanet ediliyor. Ağacın yüzü kuruduğunda, yaşlandığında yine meyvesindeki çekirdekler vasıtasıyla güldürülmüş oluyor. Yani ağaç ağlamaktan, yani benim hayatım sona erdi, hayatım bitiyor gibi bir endişeden bir bakıma manen, yani ağaca mahsus bir şekilde düşünüyorum, kurtarılıyor. Ağacın varlığı meyveleri vasıtasıyla Cenab-ı Hakk'ın kudretiyle devam ettiriliyor. Yani bir taraftan bakıyorsun meyve ağaca emanet gibi, meyve ağaca takılmış. Diğer taraftan bakıyorsun ağaç meyveye ve meyvedeki çekirdeklere emanet edilmiş. Böyle bir sır var bu dünyada, insan aleminde de. Yani hakikaten çok düşündürücü. Yani bir daha düşünmeye gayret ettim elimden geldiği kadar. Mesela Allah en güzel eserim dediği insanı annenin karnında yaratıyor. Yani bu ne kadar büyük bir şeref. Bunu kelimeler taşıyamaz. Ben öyle düşündüm. Dünden itibaren aklıma geleni paylaşıyorum bu konuda. Yani Allah'ın ahseni takvim sırrına mazhar ettiği, kendisine külli muhatap seçtiği, meleklerine tercih ettiği, kainatı emrine verdiği insanı Allah annenin karnında yaratıyor. Bu anne için ne kadar büyük bir kıymettir. Bu anne de neler uyandırır. Yani ne kadar yüksek hakikatlere hazırlar. Yani yaratılışla ilgili, insanın yaratılmasındaki sırlarla ilgili, emanetle ilgili, emanetin hakkını vermeyle ilgili. Eğer anneler az dikkat ederlerse, yani kalben, ruhen, manen çok yüksek hakikatlere hazırlanmış oluyor. Daha insan annenin karnında yaratılma safhalarını yaşarken farkında olmadan, farkında olmadan diyorum, yani farkında olduğu kısım çok azdır diye düşünerek söylüyorum. Farkında olmadan Allah'ın varlığı, birliği, Allah'ın sonsuz kudreti, Allah'ın bütün kainatta yegane hakim olduğu gibi yüksek hakikatler annenin ruhunda, kalbinde nasıl uyandırılıyor? Onun karnında çocuk Yaratılarak, yani bunu tasavvur mümkün değil diye düşündüm.
Yani insan bir eser yaptığında, bir bina veya bir resim yaptığında onun güzel ve değerli bir resimse insan onunla yıllarca övünebiliyor. Yıllarca o eseriyle anılabiliyor. Oysa bir insanın ki kainatın en değerlisi, hayatlı, canlı ve kainatın misali musaggarı olan ve yeryüzünün halifesi olan bir varlığın dünyaya gönderilmesine vesile olmak, onun insan karnında inşa ediliyor olması o insan için muazzam bir şeref, muazzam bir değer.
Ve çok sırlar var. Yani bizim asla ihata edemeyeceğimiz ve ifade edemeyeceğimiz sırlar. Allah'ın böyle takdir etmesi. Yani anne babayı vesile yaparak onların üzerinde tecelli ettirmesi, vücut nimetini, insanın varlık nimetine kavuşmasını o perdeyle, o zarfın içinde adeta göndermesinde hem anne baba için hem de dünyaya gönderilen her evlat için çok sırlar var. Dolayısıyla anne baba meselenin bu cihetini düşünmeli. Yani Cenab-ı Hak nasıl şereflendiriyor, nasıl nimetlendiriyor ve anneyi o en büyük, en güzel, en tatlı çiçekle, meyveyle, emanetle, yani çocukla ilgili imtihanına nasıl hazırladığını düşünmeli. Meselenin mühim bir tarafı bu gibi. Yani bu şekilde gönderilmesi çocuğun, yani annenin karnında 9 ay bekletilmesi, elinin, kolunun, gözünün, kulağının, beyninin, yani sarayın orada inşa edilmesi ve o saraya ruhun orada gönderilmesi aslında annenin o emanet eline verilir verilmez hazırlandığını gösteriyor. Bunun altını çiziyorum. Hazırlıksız yakalanmıyor.
Neye hazırlanıyor?
Yani o çocuğa Allah namına hizmete hazırlanıyor. O çocuğu Allah için sevmeye hazırlanıyor. O çocuğu Allah'ın emrettiği ve razı olacağı şekilde terbiye etmeye hazırlanıyor anne. Varlığında, onun bünyesinde, vücudunda o en muhteşem, o en güzel eser yaratılmak suretiyle çok ulvi vazifeye, yani o çocuğa Allah namına hizmet, buna hazırlanıyor. Onun için çocuk dünyaya gelir gelmez, çocuğu görür görmez, çocuğa dokunur dokunmaz, herhalde annenin ağzından ilk çıkacak cümle maşallah, barekallah, elhamdülillah. Ya Rabbi bu muazzam nimeti bize ihsan eden sensin. Bunu senin için sevmeyi bize nasip et. Senin razı olacağın şekilde Kur'an-ı Kerim'e göre yetiştirmeyi bize kolaylaştır. Bu çocuğu severken, bu çocukla alakalanırken, bu çocukla ilgili vazifelerimizi yaparken nefsimizi karıştırmadan sırf senin adına hareket etmeye bizi muvaffak eyle.
Sen, bu eser senin eserin. Ama sen böyle dünyaya göndermeyi takdir etmişsin, bizi şereflendirmişsin, bize değer vermişsin. Bu eserle ilgili, bu çocukla ilgili vazifelerimi doğru anlamayı, güzel anlamayı ve güzel yapmayı Ya Rabbi bana nasip et diye hemen ağzından dualar çıkar. Her annenin çıkmalı. Her
Bilhassa günümüzde çocukla ilgilenmek, çocuğun büyümesine, yetişmesine vesile olmak çok meşakkatli, çok zor bir görev, olağanüstü zor bir görev. Ona rağmen fıtratı bozulmayan annelerin o vazifeyi zevkle, şevkle, isteyerek yapması bu saydığınız muazzam hikmetlerden dolayı. Çok değerli, çok şerefli, kainatın halifesi olan bir varlığın anne karnında 9 ay 10 gün bekletilmesi, orada yaratılması ve onun yetişmesine vesile olmak anne için, anne fıtratı için muazzam bir şeref, muazzam bir değer ve Allah da onun içerisine muazzam bir lezzeti, ücreti peşinden koymuş.
öyle. Şüphesiz. Onun için anne ve babalar, bilhassa anne. Bilhassa anne diyeceğiz bugün. Çünkü Peygamberimiz Aleyhisselam'a malumlarınız, yani bilinen, duyulan, çokça bilinen bir hadis-i şerif diye hatırlayarak arz ediyorum. Ya Resulallah kime iyilik yapayım diyor. Annene. Tekrar soruyor sahabe. Kime iyilik yapayım ya Resulallah? Annene diyor. Kime iyilik yapayım ya Resulallah? Annene. Kime iyilik yapayım diyor. Dördüncüsünde babana. Şimdi burada annenin özel yerine dikkat çekildiği belli. Hani cennet annelerin ayakları altındadır mealindeki hadis-i şerifi de hatırlarsak çok özel bir yer vermiş Cenab-ı Hak. Fakat özel yer verilmesi özel mesuliyeti gösterir.
Nedir o?
İşte o çocukla Allah için ilgilenmek. Artık o çocukla alakalanırken belki birçok şeyden vazgeçmek. Bunu, işte bu cümleyi fazla açmak istemiyorum.
Niçin?
Yani bunu herkes kendisi karar versin diye. Vazgeçebilmek. Yani belki dünyevi olarak çok arzu ettiği, çok hayal kurduğu birçok şeylerden o çocukla layıkıyla ilgilenmek için vazgeçebilmek. Anahtar kelime vazgeçmek.
Gerektiğinde vazgeçebilmek.
Gerektiğinde vazgeçmek. O çocukla alakalanmayı çok önemli bir vazife telakki etmek. O çocukla ilgili muhakkak yapması gereken, esasen kendisinin de hazırlandığı bazı işleri başkalarına havale etmemek. Ne demek istediğim herhalde zaten anlaşılmıştır. Havale etmemek. Neden anlaşılmıştır diyorum? Niye böyle çok da müşahhas söylemiyorum? Çünkü günümüzde maalesef bizzat anneye yakışan, bizzat anne yaptığında çok güzel olacak olan, anne gibi başkalarının asla yapamayacağı çocukla alakalı işler başkalarına havale ediliyor.
Başkalarına havale ediliyor.
Ve o başkaları hiçbir surette annenin yerini tutamıyor, annenin bıraktığı boşluğu dolduramıyor.
Asla. Evet. Yani çocuğun iyi yetişmesinde, tekrarlamak istiyorum daha önce bahsettiğim için. İyi yetişmesinde başkalarının yardımı olur. Olmalıdır. Yani işte annenin annesinin, işte annenin babasının, işte babanın babasının, babanın halasının, teyzesinin yardımı olur. Fakat hiçbirisi annenin yerine geçemez. Anne hiçbirisine bizzat yapacağı işi bırakamaz. Bırakmamalı. Çünkü o işi yaparken o çocuğu hazırlıyor hayata. Dünyaya ve ebedi cennete hazırlık daha çocuk dünyaya gelir gelmez. Anne rahminde başlıyor da, anne rahminde annenin duyguları, annenin bakışları, annenin hayat tarzı da çocuk üzerinde yansımaları var deniyor. Oraya girmeyelim. O daha sırlı. Ama dünyaya geldiği andan itibaren annenin çocukla her ilgilenişi, çocuğu her tutuşu, çocuğa her bakışı, çocuğu sonraki dönemdeki işlerine, vazifelerine hazırlıyor. Bunu yapmalı anne. Yani elinden geldiği kadar yapmalı. Yani buna mani olacak her işi bir daha düşünmeli. Bir daha düşünmeli. Her neyse o iş. Her neyse. Yani her neyse ama o çocukla alakalanmasına, layıkıyla alakalanmasına, onu Allah'ın emrettiği şekilde yetiştirmeye çalışmasına mani olan her ne varsa onu tekrar düşünmeli ve çocukla alakalanmayı öne almalı. Çocukla Allah için alakalanmayı öne alırsa anne daha bu dünyada çocukla alakalanırken başka hiçbir işte belki yaşayamayacağı manevi cenneti dünyada yaşamaya başlar. Çocukla Allah için ilgilenmenin, çocuğu Allah için sevmenin, çocuğu Allah için bu dünyadaki vazifelerine hazırlamanın içerisindeki manevi cennet lezzetlerini çocuğuyla hakkıyla ilgilenen annenin kalbi, ruhu, vicdanı tatmaya başlar.
Ve herhalde yarın yerler değiştiğinde, artık anne baba yaşlanıp çocuğun emanet edildiğinde o günkü yani şimdiki tavırları yarın ona yansıyacak.
Görülecek, yazacak.
Oradaki tavırların karşılığı yarın önüne çıkacak.
Evet, vakit tamam, bir cümle, iki cümle söyleyeyim.
Buyurun.
Yani çocuğunu Allah için sevdikçe anne, çocuğun ruhuna diyor ki, evladım sen de dünyada kaldıkça çiçekleri, kuşları, insanları Allah için sev.
Daha çocuk bir günlük. Buna bütün kalbimizle inanıyoruz. Ben böyle inanıyorum. Çocuğu her kucakladığında maşallah dedikçe anne, elinden geldiği kadar veya bu manaya gelen bir bakış çocuğun gözlerine baktığında söyledikçe, yaptıkça çocuğum sen de çiçekleri, sen de hayatı Allah için sev. Sen de büyüdüğünde bir çocuk görünce yolda maşallah de. Daha bir saatlik bebeğe, bir günlük bebeğe anne çocuğun ruhuna ve kalbine bu muazzam dersi vermeye başlıyor. Bu ders üniversitede talebelere ders veren profesörün dersinden daha az bir ders değil. Bu ders çok yüksek bir ders. Bu ders çok derin bir ders. Ve günümüzde çok ihmal edildiğini düşündüğümüz bir ders. Önemi anlaşılmayan bir ders. İnşallah emanete riayet dediğimizde bunu hatırlayalım. O çocukla Allah için alakalanmak, o çocuğun ruhuyla ve maddi bedeni yönüyle Allah için alakalanmak. Annenin ve babanın ama bilhassa annenin çok lezzetli, çok önemli, dünya ve ahirette çok muazzam meyveler verecek olan işidir. Bu işin önemini günümüzde çok konuşmalıyız.
İnşallah aramızdan sonra biraz daha önemine dair ve sırlarına dair konuşmaya, örnekler vermeye kaldığımız yerden devam edelim.
İnşallah.
Değerli dostlarımız, beraberliğimiz devam edecek.